Başla. Birinci bölümü geçmek için kırmızı butona tıkla. Hangisi daha vahşidir? Köpek daha vahşidir. İşlemin sonucu sıfır. Portakal daha suludur. altı tane balık vardır. Üçgen farklıdır. Mavi araba daha hızlıdır. altmış altı sayısı daha büyüktür. dokuz rakamıdır. Kırmızı yazan yeşil renkli kırmızıdır. yedi artı altı sonucu eşittir on üç olan farklıdır. Ben bir aptalım yazarken bütün harfleri, baştaki bütün harfleri e, büyük yazmayı unutmayın. Buradaki aynısını yazmalıyız. Küçükten büyüğe doğru sıralandığında küçük olan sol üsttedir. Gerisini yaparsınız zaten. Yer değiştirebilirler. Köpek şimdi gelecek. En büyük üçüncü sayı yetmiş birdir. Ee, on iki tane dikdörtgen vardır. İkinciyi geçen ikinci olur. Cevap dört. Balonu patlatalım. yetmiş dört gün vardır. Bu butonlar da yer değiştirebilir. Şimdi üç kere maviye, iki kere kırmızıya, bir kere de yeşile tıklıyoruz. At altı kez sallandı. Düzden, düz olarak bakarsak otuz, otuz beş S yazıyor, yazıyordur. E ve S'yi büyük yazmayı unutmayın. En alttaki renk mavidir. Silinmeden önce deha yazıyordu. on dört tane şekil vardır. dokuz tane kedi var. Ortadaki çember daha büyük. Bazı harfler silinmiş, onun yerine bazı harfler konulmamış, onun yerine rekor oyun yazıyoruz. Büyük ve küçük harflere dikkat. Bitirmek için sona tıklayacağız ama yeşil herhangi bir şeye tıklamayacağız. Son. Sonucu görmek için tıklayacağız. Evet, doğru sayımız otuz gördüğünüz gibi. Aptal değilsiniz demiş. Bu aptallık testiydi. Eğer siz de e, sonucunuzu merak ediyorsanız bu videoyu izlemeyebilir, e, izlemeyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.